Seyhan Dehmen bir analiz isteğinde. Şuna bir bakalım. Seymen Dehmen istemiş. Tori Kelly, Nobody Love.
Hi, I'm Tori Kelly, and
Peki Tori Kelly.
no one ever wants to pay the price. No one ever wants to pay the price.
Tertemiz bir okuluna giriyor.
Yeah. Everybody's scared of going.
Tori Kelly biraz böyle Jessie J havası var değil mi ya? Bana göre.
Everybody's scared of going nowhere. But we ain't going anywhere tonight.
Bayağı tiz bir renk olduğu belli.
I'm cynical and tell myself it's not okay.
Yanıyor be. Müthiş. Göğüs sesini nereye kadar çıkardığını gördünüz değil mi? Hiç. Çekmek yok. Soprano bir renge benziyor yalnız.
I should be more cynical and tell myself it's not.
Resmen bir oktav. Bakalım.
I should be more cynical and tell myself it's not okay.
Bakalım hangi tonmuş? Re, mi bemol majör. Çıktığı da mi bemol.
To feel this good when I'm with you. Try, oh, good.
Oh, müthiş bir renk hakikaten ya. Çok lezzetli.
Oh,
Gene mi bemole geldi. O hep mi bemol arasında gezmeyi seviyor.
oh, 'cause ain't nobody love, ain't nobody love, ain't no love, ain't nobody
Acayip iyi. Pes renkleri de çok güzel. Tiz renkleri de çok güzel. Ya yanıyor, ses yanıyor. Gerçekten çok.
love, ain't nobody love like, wait, hold
Ve hakikaten müthiş bir canlı performans. Puf.
nobody love like, wait, hold up.
Ya bir kere çok rahat değil mi ya? Bana o geçiyor yani. Hani izlerken hiç kasılmıyorum. Çok çok keyifli, çok rahat, çok egosuz söylüyor. Çok egosuz. Pek çok kişi izledik. Çok kameralar oynayan, işte sesi o kadar iyi olmayıp ne bileyim işte çok fazla artistlik, çok fazla bakışlar, çok karizma. Yani bu şarkıcıda böyle bir şey yok. Son derece rahat. Yani ben yaptıklarını gösteriyor. Daha ne imza.
Ain't nobody love like you
Baksanıza ihtişamsız. Bir tane kot, bir tane ceket. Yani hani abartılı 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 hiçbir şey yok.
do. Ain't no, wait, hold up. Everybody's talking about the next thing. Oh, oh yeah.
Acayip acayip güzel.
Oh,
Yani Taylor Swift'ten 50 katı iyi mesela.
oh, good. Ain't nobody love, ain't nobody love like, ain't nobody love like once you hear.
Çok sevdim, çok.
Hey, hey,
Gel gel. Re. Ha, işte bu. Müthiş bir soprano. Sol. Daha tizi bile olabilir ha. Müthiş müthiş müthiş. Şurayı bir daha alalım mı?
Try my best to fight it, say
Ya bu şarkıcıları nasıl bilmiyormuşum ben ya. Hakikaten arkadaşlar iyi ki bu kanalı kurduk. İyi ki sizlerle beraber böyle canlı yayınlar yapıyorum. Ya gerçekten nefis bir ses ya. Hakikaten bu kadar güzel teknik kullanan.
I hate you, but I always stay.
Geliyor bir.
Hey,
Re. Ha pardon. Si.
hey,
Re.
oh,
Sol. Ah!
yeah,
Woo!
yeah.
Yani teknik o kadar mükemmel ki ses hep doğru yerde. Hep o şekilde müthiş müthiş kullanıyor.
All right. Oh,
Huh.
ain't nobody, nobody,
Allah ses vermiş ya işte.
nobody love. Ain't nobody
Ya söyle sabaha kadar söyle dinleyeyim Tori.
love you do. Ain't nobody love.
Duygu var, okumada artistlik var, genişlik var, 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 var. Woo!
Ain't nobody love like you do, yeah.
Süper. Mükemmel ses tekniği. Mükemmel ses tekniği Tori Kelly. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Yanıyor yani ses. Harika. Allah sizlerle iyi ki böyle bir şey yapıyorum. Yani müthiş bir şans ya gerçekten. Ben hiç duymamıştım. Çok benim için ayıplanacak bir şey. Tabii herkesi nasıl takip edeceğiz ama. Şöyle bakalım başka neler seçeceğiz